Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce, daha doğrusu sorulara geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Şimdi arkadaşlar 5 aya yakındır ben sizler için video çekiyorum. Yaklaşık 180 tane video çektim. Çekmemdeki temel neden pandemi döneminin olması ve dershanelerin, okulların kapatılmasından dolayı siz geri kalmayın diye ben de böyle bir yönteme, yani bir eğitimci olarak, bir eğitim neferi olarak kendimce böyle bir yola girdim tamamıyla sizler için ve 5 ayın sonunda ilk defa sizden bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız, sınava çalışan arkadaşlarınızla paylaşırsanız, daha fazla cana dokunursak arkadaşlar çok çok mutlu olurum. Yine temel amacımız birilerine dokunabilmek, birilerini uyandırabilmek arkadaşlar. Yani yaparsanız da güzel olur, yapmazsanız da paşa gönlünüz bilir arkadaşlar. Ben bir kişi dahi izlese bu videoları çekmeye devam edeceğim. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. AYT serimizden yine başlıyoruz arkadaşlar. En başa en sona doğru konularımızı çekmeye devam ediyoruz. Osmanlı Devleti kuruluş dönemindeyiz. Şimdi birinci soruya baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti beylikten devlete geçiş sürecinde Balkan fetihlere yönelmesinde durumların hangileri etkili olduğu söylenebilir. Yani kuruluş döneminde Osmanlı Devleti neden Balkanlara doğru gitmiştir diyor. Balkanlarda siyasi boşluk olması. Evet, doğrudur. Balkanlarda siyasi birlik yok. Onun için ne yaparsın? Rahatlıkla ilerleyebilir misin? İlerleyebilirsin. Göçebe Türkmenlerin yurt arayışı. Bak arkadan kim geliyor? Türkmen geliyor şuradan. Ne yapıyor? İşte şuradan geliyor. Sen alıyorsun. Tak trambolinden buradan sıçrıyor. Tak nereye? İşte sınır boylarına bunu yerleştiriyorsun. İskana tabi tutuyorsun. Ona yerde bulmuş oluyorsun. Anadolu'daki Moğol baskısı. Şimdi bunlar geliyor da bunlar kimden geliyor arkadaşlar? Moğol baskısından kaçarak Anadolu'ya, Batı Anadolu bölgelerine doğru geliyor. Sen de bunları alıyorsun. Yani cevabımız ne oluyor? 1, 2 ve 3 oluyor. Diğer sorumuza bakalım. Diyor ki Osman Bey döneminde uygulanan kılıç hakkı fethedene fethettiği yerleri ikta olarak verme politikasıyla amaçların hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Şimdi diyor ki yeter ki sen gel benle savaş, toprakları alalım, ben orayı sana ne yaparım? İkta olarak verebilirim. Yani sen ne yapabilirsin? Orada bir özerk yapı kurabilirsin. Kılıç hakkı üzerine kurulan yerler bu şekilde olur. Bu ne içindir? Bu fetih hareketlerini hızlandırmak için, onu gaza getirmek için, yani onun gücünü %100 kullanabilmek için bunu yapar mısın? Yaparsın. Aldık mı? Aldık. Düzenli orduyu kurmak arkadaşlar bakın Osman Bey döneminde düzenli ordu yoktu. Düzenli ordu Orhan Bey döneminde Yaya ve Müsellem adında ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Onun için bu olmaz. Merkezi otoriteyi güçlendirme. Şimdi diyeceksin ki hocam bak geliyor savaşıyor, merkezi otorite arttırır falan. Ama dikkat edersen kılıç hakkı üzerine özerk yapılar kurulunca iç işlerinde serbest oluyorlar. Onun için bu gibi yerlerde merkezi otorite nedir arkadaşlar? Zayıftır. Onun için cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır.
Şimdi diğer bir soruya bakalım. Yıldızlı bir sorudur arkadaşlar. Benim de sevdiğim bir sorudur. Diyor ki Timur Karadeniz'in kuzeyine düzenlediği seferler sonucunda ağır yenilgi alan Altın Ordu Devleti 1502 yılında yıkıldıktan sonra aşağıdakilerden hangisi güçlenmesine neden olmuştur? Şimdi Timur diyor bunları parçalamış. Daha sonra Timur'dan sonra bunlar ne olmuştur? Yıkılmıştır. Bunlar neredeler? Bunlar Karadeniz tarafındadır. Şimdi şıklarımıza baktığımızda Bulgar Krallığı, Moskova Knezliği, Eflak Voyvodalığı, Macar Krallığı, Boğdan Voyvodalığı. Şimdi arkadaşlar can alıcı bir sorudur. Burada Altın Ordu Devleti'nin yıkılmasıyla Rusların, bak dikkat edeceksin, Rusların güneye inmesine ne yapmıştır? Zemin hazırlamıştır. Ruslar böyle kuzeyde böyle güneye inmeye çalışmışlardır. Hocam şıklarda Rus yok ama Rusya'nın başkenti Moskova var. O zaman B'ye vurup gideceksin. Gerçekten güzel bir soruydu. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki yukarıdaki savaşların hangileri hangi padişahlar döneminde olmuştur diyor. Palekanon arkadaşlar, bak bunu nasıl kodlayacaksın? PM diye kodla. Hocam oradaki M ne? P Palekano'nun P'si, M Maltepe'nin M'sidir arkadaşlar. Bu kimin zamanındaydı? Bu Orhan Bey döneminde gerçekleşmişti. Sırpsındığı 1. Murat döneminde, Niğbolu diyeceğiz ki 1. Beyazıt döneminde gerçekleşmiştir. Onun için cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğer bir sorumuza bakalım. Diyor ki Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde İstanbul'u ilk kuşatan Osmanlı padişahı hangisidir? Şimdi baktığımız arkadaşlar Orhan, 1. Murat, Yıldırım Beyazıt, 1. Mehmet, 2. Murat şıkları vardır arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşımız İstanbul'u 4 defa ne yapmıştır? 4 defa kuşatmıştır. Bunu bileceksin. İlk kuşatan padişah 1. Beyazıt olarak da bileceksin. Diğer bir soruya baktığımızda bu da yıldızlı bir soru arkadaşlar. Diyor ki Osmanlı Devleti 1396 yılında Haçlılara karşı yaptığı Niğbolu Savaşı sonucunda nereye son vermiştir diyor. Hocam Macaristan olur mu? Olmaz. Kanuni döneminde Arnavutluk, bu da olmaz arkadaşlar. Mora ve Rodos. Bak Mora Fatih Sultan Mehmet döneminde, Rodos diyeceksin ki Kanuni'nin denizde kuşatıp alamadığı yer, daha doğrusu Fatih'in denizde kuşatıp alamadığı yeri kim almıştır? Kanuni Sultan Süleyman almıştır. Cevabımız Bulgaristan olacaktır. Gerçekten de güzel bir sorudur ve yıldızlı bir sorumuzdur arkadaşlar. İnşallah doğru yapmışsınızdır. Diğer bir sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi 2. Murat dönemi gelişmelerinden değildir? İstanbul'u kuşattı mı? Evet arkadaşımız İstanbul'u kuşattı. Az önceki soruda bilerek söylemedim arkadaşlar. Çünkü burada tüyo vermemek için. Şimdi baktığımızda diyor ki Balkanlarda Türk hakimiyeti kesinleşmesi. Hocam bu ne demeye çalışıyor? Diyeceksin ki hocam bu 2. Kosova Savaşı'ndan bahsediyor. 2. Kosova Savaşı 2. Murat dönemidir. Bundan sonra Haçlılar neye arkadaşlar? Savunmaya Osmanlı Devleti yani Türkler saldırıya geçiyor mu? Geçiyor. Ne zamana kadar? Kutsal İttifak Savaşlarına kadar. Varna Savaşı'nın kazanılması, o da 2. Murat dönemi. Zaten Varna, ondan sonra 2. Kosova Savaşı geliyor.
Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması bu dönemde değil, 1. Murat döneminde merkezi Manastır'dır. Edirne Segedin Antlaşması'nın yapılması arkadaşlar. Bu da 2. Murat dönemidir. Onun için cevabımız D seçeneği olacaktır. Diğer bir soruya baktığımda diyor ki 1. Mehmet döneminde fetih ve gaza politikaların büyük ölçüde durmasında durumların hangileri etkili olmuştur? Şimdi hocam 1. Mehmet döneminde diyor. 1. Mehmet döneminde öncesine geldiğimizde 1. Beyazıt dönemini göreceğiz değil mi? Şimdi 1. Beyazıt esir düştükten sonra burada bir fetret devri yaşanıyor ve bir taht kavgası yaşanıyor. Dört kardeş arasında. Buna kim son veriyor? 1. Mehmet son veriyor. O zaman Fetret devrinin olumsuz etkileri devam etmesi alır mıyız? Alırız arkadaşlar. Çünkü sen kendi iç sorunlarını halletmesen dışa açılamıyorsun. Bundan dolayı bunu almak zorundasın. İşte toplumsal isyanların çıkması. Hocam bu kimden bahsediyor? Toplumsal isyan falan diyor. Diyeceksin ki Şeyh Bedrettin isyanından bahsediyor. Kimin dönemi? İşte 1. Mehmet Çelebi dönemidir. Bu dönemde siyasi birliği sağlamaya çalışması. Evet arkadaşlar, yani Karesioğulları Beyliği hariç Ankara Savaşı'ndan sonra bütün beylikler ne oldu? Bağımsızlıklarını elde ettiler. Bunun için 1. Mehmet ne yapmıştır arkadaşlar? İşte Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları kendi egemenliği altına almaya çalıştı mı? Çalıştı. Onun için buna ne yaparız? Bunu da alırız. 1, 2, 3 bizim doğru cevabımız olacaktır. Gerçekten güzel bir soruydu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki beyliklerin hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde egemenliğe girmemiştir? Karesi Dulkadir, Germiyan Hamit Menteşeoğulları vardır. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken noktalar nedir? Özellikle Dulkadiroğulları ve Karesioğulları. Karesioğulları Anadolu Türk siyasi birliği yönünde atılan ilk adımdır Orhan Bey döneminde. Dulkadiroğulları son adımdır Yavuz Sultan Selim döneminde. Hocam Yavuz Sultan Selim hangi dönem? Yükselme dönemi. Hangi dönemden bahsediyor? Kuruluş döneminde girmemiştir diyor. Onun için cevabımız ne olacaktır? Dulkadiroğulları olacaktır. Son sorumuza geldik. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti kuruluş döneminde savaştığı devletlerden biri değildir? Sırbistan Sırpsındığı Savaşı o Haçlıların içerisinde bunlar da yok muydu? Macarlar da vardı. Venedik'le ilk deniz savaşı Çalıbey, Lapseki Deniz Savaşı kimin zamanı? 1. Mehmet Çelebi zamanı. Kuruluş mu? Kuruluş. Hocam biz şimdi ne yaptık? İstanbul'u fethettikten sonra yükselme dönemine geçmedik mi? O zaman Bizans neden yükselmede değil? Diyeceksin ki çünkü kuruluşta sen onu yıktın. Daha sonra neye geçtin? Yükselmeye geçtin. Onun için bu da gider. Safevi dönemi Çaldıran Meydan Muharebesi, Yavuz Sultan Selim. Aa hocam Yavuz Sultan Selim yine geldi. O zaman yine yükselme dönemidir arkadaşlar. Cevabımız C olur. Arkadaşlar dediğim gibi ne kadar fazla insana dokunabilirsek, onlara netlerine net katabilirsek biz o kadar da mutlu oluruz. İnşallah işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.